Antalya'nın Manavgat ilçesinde ilk kez düzenlenen Zeytin ve Zeytinyağı Festivali şehrin zeytin potansiyelini gün yüzüne çıkardı. Antalya'nın Manavgat ilçesi bir üç Kasım tarihleri arasında ilk kez düzenlenen Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Manavgat Belediyesi tarafından gerçekleştirilen festival zeytin temalı kortejle başlayarak antik taş yataklarda zeytin sıkımı gibi çeşitli etkinliklere sahne oldu. Ayrıca Manavgat Atatürk Kültür Merkezi'nde zeytin tarımı ve zeytinyağı sektörüne dair çalıştay, söyleşi ve forumlar düzenlendi. Festivale çeşitli yerlerden gelen vatandaşlar ve Manavgatlılar yoğun ilgi gösterdi. Manavgat Belediye Başkanı Doktor Niyazi Nefi Kara ilk kez düzenledikleri festivali geleneksel hale getirip her sene daha da güçlendirerek uluslararası boyuta taşıyacaklarını söyledi. Zeytinin katma değerini arttıracağız. Manavgat zeytinde kendi markasını yaratacak, zeytin sağlıktır ifadelerini kullandı. Festival kapsamında çalıştay, söyleşi ve forum düzenlendi. Tarım yazarı Mine Ataman moderatörlüğünde zeytin ve zeytinyağı çalıştayı gerçekleştirildi. Uzman akademisyenler tarafından kalite, coğrafi işaret ve gastronomi konuları ele alındı. İkinci günde gazeteci Meliha Okur moderatörlüğünde bir forum düzenlendi. Foruma katılan ünlü tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım, zeytindeki üretici, iş gücü, tağşiş sorunlarını dile getirirken tarımın devlet tarafından desteklenmesi gerektiğini söyledi. Antalya Tarımsal Daire Hizmetleri Başkanı Seda Özel ise iklim sorunlarına dikkat çekerek suyu fazla tüketen ürünlerden kaçınılması gerektiğini ve tarımda örgütlenmenin önemini ifade etti. Festivalde ayrıca Ezgi Gözeger'in moderatörlüğünde Saraçlı Mahallesi'nde üreticilerle zeytinyağı konulu söyleşi düzenlendi. Manavgat'ın genetiği bozulmamış zeytinlerinden geleneksel taş sıkma yöntemiyle antik çağdan kalma taş yataklarda zeytin üreticisi kadınlar tarafından soğuk sıkım zeytinyağı etkinliği yapıldı.